Başlayalım. Arkadaşlar sorular eğitici, kavratıcı sorular. Aman dikkat edin. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Bir manyetik indüksiyon sorusu. Başlangıçta nötr olan XY çubuğu sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde düzgün manyetik alan içinde V hızıyla şekildeki gibi ötelemektedir. Bir bakın, manyetik alan dışa doğru, XY çubuğu var. V hızıyla bu tarafa doğru çekiliyor sabit hızıyla. Buna göre çubuğun XY uçlarındaki elektrik yük dağılımı aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar sağ el kuralı yardımıyla neresinin artı neresinin eksi olduğunu buluruz. Baş parmağımız arkadaşlar hızı gösterir. Dört parmağımız o noktadaki manyetik alanı gösterecek ve arkadaşlar avuç içimizde kuvvetin veya artıların yönünü gösterir. Bu soru daha önceden sorulmuş birkaç defa. Aman dikkat edin, başlayalım. Arkadaşlar hız gösterdik baş parmaklar. Dört parmak arkadaşlar manyetik alanı. Manyetik alan nereye doğru? Dışa doğrudur. Hız böyle, manyetik alan size doğru, yani dışa doğru. Avuç içi nereye doğru? Aşağı doğru. Avuç içi kuvveti ya da artıların yönünü gösterir. O zaman Y ucu artıysa tam tersi arkadaşlar X ucu ne olacak? Eksidir. Buna göre cevap şıkkı hangisi? X'i eksi, Y'si artı. Cevabı arkadaşlar hangisi oluyor? A şıkkı olur. Peki devam edelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz arkadaşlar şu. Yer çekiminin ve sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda oluşturulan düzgün elektrik alanı şekildeki gibidir. Arkadaşlar bir bakın, elektrik alan bu tarafa, yüklü X cismi D yönünde elektrik alana dik gönderilirse. Arkadaşlar D yönü bu tarafa, bir yönü var, iki yönü var. 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi arkadaşlar elektrik alanı her zaman artıdan eksiye doğrudur. Burada görünmeyen gizli bir artı levha varmış gibi düşünün. Şurada da arkadaşlar eksi yüklü levha. Artıdan eksiye doğru elektrik alan var. Peki 1. X cismi negatif yüklüyse arkadaşlar X eksi Q yüklüyse artı eksiyi kendine doğru ne yapar? Çeker. O zaman cisim iki yönünde gider. X cismi negatif yüklüyse artı eksiyi çektiği için iki yolunu izler. Birinci ifademiz doğru. 2. Elektrik alan ve elektriksel kuvvet her zaman aynı yönlüdür. Arkadaşlar eğer bu cisim artı yüklü olsaydı artı artı iter, hem elektrik kuvveti hem de elektrik alan aynı yönlü olurdu. Peki eksi yüklüyse artı eksiyi çeker, elektrik alan bu tarafa, elektrik kuvveti ters yöne doğru. Her zaman aynı yönde değildir. İkinci ifade yanlış. 3. X cismi pozitif yüklüyse X Cismine artı işareti koyduk. Artı artıyı ne yapar? İter. Artı artı itince bir yolunu izler. O zaman artı yüklüyse bir yönü, eksi işaretliyse iki yönüne gider. İlk cisim pozitif yüklüyse bir yolunu izler. Arkadaşlar bu doğrudur. 1 ve 3 cevap şıkkı arkadaşlar hangisi oluyor? Deniz. Evet, soru çözümüne devam edelim. Şimdi üçüncü soru arkadaşlar bakalım. Doğrusal ve birbirine paralel yollarda sabit hızlarla hareket eden KLM araçlarından K aracı batı yönünde ilerlemektedir. K aracındaki gözlemci M aracının batıya, L aracının ise doğuya gidiyor gördüğüne göre hızlar arasındaki ilişki 1, 2, 3 yargılarının hangileri olabilir? Arkadaşlar tavsiyem yine bir şekil çizin. Şöyle doğrusal ve birbirine paralel yollarda verilenler K aracı hangi tarafa doğru gidiyor? Batıya. Buraya batı arkadaşlar, buraya da doğu yönü desek. K aracı batıya doğru, K aracı batıya doğru, bu tarafa doğru VK hızıyla gitsem. Peki K aracındaki gözlemci M aracını hangi yöne? Batıya. Arkadaşlar batıya görmesi için M aracı daha büyük bir hızla gitmesi lazım ki ona baktığı an onu batı yönünde gidiyormuş gibi görsün. Peki L aracını doğuya. Arkadaşlar L aracını her durumu olabilir. L aracı o zaman daha küçük bir hızda olabilir veya durgun da olabilir. L aracı da eşit bir hızla ters yöne daha büyük bir hız olabilir. Sanki L aracının her durumu karşımıza olabilir. Peki buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar L'nin hızı K'dan büyük olabilir mi? Olabilir. L'nin hızı o kadar büyük ki K ona bakınca doğu yönüne doğru gidiyormuş gibi olabilir. Bir doğru. 2. K'nın hızı M'den büyük müdür? Arkadaşlar K'nın hızı M'den büyük değil. M'nin hızı K'dan büyük olmalı ki KM'ye baktığı zaman batı yönünde gidiyormuş gibi olsun. O zaman ikinci ifade kesinlikle yanlıştır. 3. L'nin hızı M'den büyük olabilir, olmayabilir. L M'den büyük olabilir. Burada doğru cevap arkadaşlar hangisi arkadaşlar? C olur. Evet, klasik sorulardan bir tanesi, aman dikkat edin arkadaşlar, bir çembersel hareket sorusu. Sorumuz şu. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde düzgün çembersel hareket yapan cisimle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar yatay düzlemde bir cisim çembersel hareket yapıyor. Bunu böyle çizelim. Çembersel düzgün işlem yapınca, düzgün deyince hızın büyüklüğü sabitti. Buradaki hız bu tarafa doğru ve şuraya gelince hız yana doğru ve şuraya gelince hız aşağı doğru ve şu yana doğru v kadardır. Cisim dengededir.
Arkadaşlar cismin dengede olmadığının birkaç şeyini söyleyelim. Arkadaşlar hızın büyüklüğü değişmiyor ama hızın yönü değiştiği için ivme vardır. İvmeyle hareket eden cisimlerde F eşittir ma her derde deva. Bir net kuvvet vardır. O net kuvvet de aynı zamanda merkezi kuvvet eşittir. O merkezi kuvvet etkisinde arkadaşlar cisim hareket eder. Dengede değildir. İvme olduğu için bir orada net kuvvet vardır. Birincisi yanlış. 2. Merkezi cismi etkide merkezi kuvvet işlemez. Bu önemli. Arkadaşlar hatırlayın, iş olması için şöyle bir cisim F kuvveti var. Cisim buradan buraya x kadar giderse o kuvvet bir iş yapar. Peki arkadaşlar o tarafa doğru giderken şöyle yukarı doğru bir kuvvet uygulandı ve uygulanan kuvvetten dolayı yukarı doğru gitmedi. Arkadaşlar kuvvet hıza dikse, hareket yönüne dikse iş yapmaz. Bunun yaptığı iş ne olacak? Sıfır. Cismi etkide merkezi kuvvet iş yapmaz. Kuvvet hıza daima dik olduğu için merkezi kuvvet iş yapmaz. Zaten iş yapsaydı cismin hızının büyüklüğü değişirdi, yani artardı. İkinci ifademiz doğru arkadaşlar, unutmayın. Merkezi kuvvet iş yapmaz. Kuvvet hıza dik olduğu için. 3. Hareketi süresince açısal hızın yönü değişmez. Arkadaşlar açısal hızı da sağ elle buluyoruz. Dört parmak dönüş yönünü, baş parmak arkadaşlar açısal hızın yönünü gösterir. Şöyle bu cisim bu tarafa doğru dönünce açısal hıza nereye doğrudur? Size doğrudur, dışa doğrudur. Sürekli hep aynı yönde açısal hızın değeri var. Hareket süresince açısal hız vektörün yönü değişmez arkadaşlar. Bu da doğrudur. Cevap şıkkı burada ne oluyor? Edirne. Çok da güzel bir soru oldu. Eğitici, kavratıcı soru arkadaşlar. Beşinci soru. Arkadaşlar 5'e bir bakalım. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda sabit bir eksen etrafında dönmekte olan cismin dönme eksenine göre eylemsizlik momenti ile ilgili 1, 2, 3 yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar dönen cisimlerin bir eylemsizlik momenti vardır. Kütlesi M, örnek vereyim bu yarıçapına R kadar desem kendi ekseni etrafına döndüğünde bir eylemsizlik momenti vardır. Eylemsizlik momentinin formülü M R karedir. M R karedir. Arkadaşlar eylemsizlik momenti I ile gösteriliyordu. Neye bağlıdır? Kütlesine bağlıdır. Yarı çapına bir de şekline bağlıdır. Şekil bunun R yarı çapını etkilediği için. Cismin geometrik şekline bağlıdır. Birinci ifade doğru.
2. Cismin kütlesine bağlıdır. Kütlesiyle doğru orantılı, ona bağlı. 3. Cismin dönme hareketine karşı gösterdiği dirençtir. Bu da doğrudur. Arkadaşlar bazı cisimlerin ısı büyük olan cisimlere döndürmek daha zordur. Cevap şıkkı burada ne oluyor? Edirne. Evet, devam edelim. 6. sorumuz bir harmonik hareket sorusu. Sürtünmelerin önemsiz olduğu düşey düzlemde harmonik hareket yapan 3 kilogram kütleli cisme etki eden geri çağırıcı kuvvetin konuma bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Kuvvet konum grafiği verilmiş. Buna göre cismin yapmış olduğu harmonik hareketin frekansı nedir? Pi'yi 3 alın. Şimdi arkadaşlar gelelim. Kuvvet konum grafiğinde meşhur Hooke yasası var. O formu neydi? F eşittir K çarpı X. Arkadaşlar uygulanan kuvvet 10,8 Newton kadar. Biz burada yay sabitini bulmaya çalışıyoruz. K çarpı ne kadar arkadaşlar uzadı? 0,1 kadar. Buradan arkadaşlar K değeri de ne oluyor? 108 ve K'nın da birim var. Newton bölü metre kadardır. Peki bir yayın ucuna cismin kütlesi 3 kilogram, yay sabiti K ise hareketin periyodunun formülü T eşittir. Duyar gibiyim tam ek. T eşittir 2 pi kök içinde m bölü K'dır. Arkadaşlar buradan periyodu buluruz. T eşittir 2 çarpı pi'yi kaç al diyor? 3. Biz de alalım. Eşittir m cismin kütlesi kaçtır? 3 bölü K değerini az önce bulduk 108. Arkadaşlar 3 bölü 108 1 bölü 36 dışarı 6 çıkar. Zaten 6'lar birbirini götürünce periyodumuz kaç oldu? Arkadaşlar 1. Periyodu 1 ise frekansı da 1'dir. Aynısıdır. Arkadaşlar cevap şıkkı hangisi oluyor? Denizli'dir. Yalnız burada şunu yazalım. Periyotla frekansın çarpımı 1'dir. Eğer periyodumuz 1 ise frekansımızı sorduğu için o da 1 olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 7. sorumuza geçelim. Özür dilerim, birkaç tane işlem yaptım üzerine. Şimdi anlatalım bunu. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde saçak genişliği aşağıdakilerin hangisine bağlı değildir? Arkadaşlar çift yarık düzenini anlatalım. Çift bir yarık, karşı tarafta bir perde var. Yarıklar düzlemine fant deniyor. Ve karşı tarafta bir perdemiz burada. Arkadaşlar yarıklar arasındaki mesafe D, perde ile fant arasındaki mesafeyle ortamın kırıcılık indisi, bunlar arasındaki ortamın kırıcılık indisi N, bir de ışığın dalga boyu lambda kadardır. Sorumuz ne? Saçak aralığı neye bağlı değildir? Arkadaşlar çift yarıkta şöyle düşünün, çifte tekte fark etmiyor. Hocam tam ortada merkeze aydınlık saçak oluşur. Ondan sonra aydınlıktan sonra karanlık, aydınlık, karanlık, aydınlık, hem yukarı doğru hem aşağı doğru devam eder.
Saçak genişliği delta x'te gösterilir. Formülü neydi? Ladin formülü L lambda ile doğru, saçak genişliği D N ile ters orantılı. Yalnız bunlara bağlıydı. Peki arkadaşlar hangisine bağlı değil? Kullanılan ışığın rengi. Arkadaşlar kullanılan ışığın rengi değişirse dalga boyu da değişir, saçak genişliği de değişir. Ona bağlıdır. Yarıklar arasındaki uzaklık. Arkadaşlar fant üzerinde yarıklar arasındaki mesafe D'dir. D değiştikçe saçak aralığı da değişir. Ona da bağlı. 3. Fant ile perde arasındaki uzaklık L, L'ye bağlıdır. L değiştikçe saçak aralığı da değişir. C de doğrudur. Biz hangisine bağlı değil onu bulmak istiyoruz. Işık kaynağı ile fant arasındaki uzaklık. Arkadaşlar bunlar arasındaki mesafe azaldıkça, örnek vereyim ışık kaynağı yaklaştırdıkça aydınlık yerlerin genişliği değişmez, sadece parlaklığı artar. O zaman arkadaşlar saçak aralığı hangisine bağlı değil? Arkadaşlar ışık kaynağı ile fant arasındaki uzaklığa bağlı değildir. Peki devam edelim. Arkadaşlar klasik sorulardan bir tanesi elektromanyetik dalgalarla ilgili. Elektromanyetik dalgalarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Yüklerin ivmeli hareketi sonucu oluşur. Elektromanyetik dalga olması için cisimler yüklü olmalı, bir de ivmeli hareket yapması lazım. Yüklerin ivmeli hareketi sonucu oluşur elektromanyetik dalgalar. Bir doğru. 2. Yüksüz olup elektrik ve manyetik alandan sapmazlar. Arkadaşlar yüksüzdür elektromanyetik dalgalar. Yüksüz olduğu için hem elektrik alandan hem de manyetik alandan sapmazlar. Bu da doğru. 3. Boşlukta yayılma hızları frekanslarıyla doğru orantılıdır. Arkadaşlar tüm renklerin boşluktaki hızları aynı olup ışık hızı kadardır. Tüm renklerin frekansları, enerjileri, dalga boyları farklıdır ama boşlukta aynı hızla giderler. Bu yanlıştır. 1 ve 2 doğru cevabı ne oluyor arkadaşlar? B olur. Unutmayın tüm renkler boşlukta ışık hızıyla giderler. Frekansları farklı olmasına rağmen. Peki 9. sorumuz arkadaşlar büyük patlama teorisiyle ilgili olan bir soru. Büyük patlama teorisi ile ilgili olarak 1, 2, 3 yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar büyük patlamada evren genişlemektedir. Yani bir başlangıcı vardır. Ve sürekli genişleyen bir evren modelini anlatıyor. Birinci ifademiz doğru. Evrenin bir başlangıcı vardır. Evren arkadaşlar yoktan bir anda büyük bir patlama, Big Bang sonucunda oluşmuştur. İkincisi doğru. 3. Başlangıç anında sadece saf enerji vardır. Bu yanlış arkadaşlar. Başlangıç anında küçücük madde herhangi bir tanecik yoktu arkadaşlar. Büyük bir patlama sonucunda enerji, kütleler, fotonlar, kuarklar hepsi oluşmuştur. Bu ifade yanlış. 1 ve 2 cevap şıkkı ne oluyor? Bursa'dır.
Evet arkadaşlar, çok güzel soru. Klasik sorulardan bir tanesi. 10. sorumuz arkadaşlar dinamik sorusu. Sürtünmeli yatay düzlem üzerinde durmakta olan M kütleli cisme düzleme paralel F kuvveti uygulanmaktadır. Cismin ivmesinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafik şekilde gibidir. Buna göre yüzeyin sürtünme katsayısı kaçtır? Arkadaşlar şekli çizelim, ona göre anlatalım. Şöyle bir yatay düzlem çizin ama ortam sürtünmeli. Bir tane cismi yana doğru F kuvvetiyle çekiyorum ve cismin kütlesini bilmiyorum. Bu tarafa doğru çekince hareketin ters yönüne doğru arkadaşlar bir sürtünme kuvveti olur. Şimdi arkadaşlar şu üçgene bir bakın. Orada meşhur F eşittir ama her derde deva, amacım oradan kütleyi bulmak. Ama burada uygulanan kuvvet daima hangi kuvvet olacak? Net kuvvet. 20 Newton uygulandı. 12 Newton'dan sonra cisim ivme kazandı. Yani sürtünme kuvvetinin değeri arkadaşlar 12 Newton'dur. 12 Newton'dan sonra cisim ivme kazanmaya başlar. 20'den 12'yi çıkartınca kuvvetin neti kaç oluyor? 8 eşittir. Kütleyi zaten onu bulmak istiyorum. Cismin ivmesi ne kadardı? 2. Adam 8 2'ye bölünce cismin kütlesi de buradan 4 kilogram kadar olur. Biz buradan sürtünme katsayısı yani K'yı bulmak istiyoruz. Arkadaşlar yatay düzlemde sürtünme kuvveti K çarpı mg'dir. KMG eşittir 12 ise peki verilenleri yerine yazalım. K çarpı M dedi 4, G dedi 10 eşittir 12 ise 12'yi 4'e böl 3, 3'ü de 10'a böl. K değeri 0,3'tür. Peki K değeri 0,3'tür de onun birimi nedir? Arkadaşlar sürtünme katsayısının birimi yoktur. Bir katsayıdır. Diğeri sadece sayı olarak gösterilir. Gelelim 11. sorumuz arkadaşlar, bir atışla alakalı bir soru. Hava ortamına serbest bırakılan bir cisim bir süre sonra limit hıza ulaşıyor. Limit hıza ulaşan cisimle ilgili 1, 2, 3 yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar meşhur bir grafik var. Aklımıza kalsın diye onu çizelim. Cismin hızının arkadaşlar zamana bağlı grafiği. Arkadaşlar serbest bırakıldığı için ilk hızı neydi? 0. Peki cismin yukarıdan serbest bırakınca aşağı doğru hızlanır. Limit hız olması için ortam neli olmalı? Sürtünmeli. Bu arkadaşlar yavaş yavaş ivmesi azalan bir ivmeyle hızlanır. Ulaşabileceği en büyük hıza arkadaşlar biz limit hız diyoruz. Artık limit hıza ulaştıktan sonra cismin hızı değişmez. Hep de sabit kalır. Limit hız deyince aklınıza sabit hızlı hareket gelsin. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar limit hıza ulaştıktan sonra hızı değişmediği için ivmesi de sıfır. İvmenin sıfır olduğu ivme sıfırdır. İvme sabit değildir.
Sabit olması için ivmenin sıfırdan farklı bir değeri ve değişmemesi gerekir. Bu ifade yanlış. Kinetik enerji sabittir. Kinetik enerjinin formülü neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Hızı sabit olduğu için kinetik enerji de sabittir. İkinci ifade doğru. Sürtünmeli bir ortam olduğu için mekanik enerji azalır. Arkadaşlar doğrudur. Cevap şıkkı arkadaşlar hangisi oluyor? 2 ve 3 Edirne olur. Evet, 12. soru arkadaşlar bir momentumla alakalı grafik sorusu. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde durgun halde bulunan cisme uygulanan net kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin X konumundan geçerken momentum büyüklüğü P olduğuna göre 3x konumundan geçerken momentumu kaç P'dir? Arkadaşlar kuvvet yol grafiğinde alttaki alan neyi verir? Alan şudur. F çarpı X'tir. Örnek vereyim. Kuvveti yolu çarpınca işi işte aynı zamanda enerjiyi verir. O zaman F çarpı X'e şu üçgeni E kadar desem. Arkadaşlar burada X ile 3x arasında bir 2x diye bir kavram var. Şurada bir yol var. Peki burayı bölsem burada 1'e ise buradan 2'ye, buradan da 2'ye gelir. Yani X konumunda enerjisini E desem arkadaşlar burada 300 konumda toplam enerji ne kadar olur? 5E kadar olur. Şimdi enerjiyi momentuma eşitleyelim. Yalnız enerji ile momentum arasında bir formül vardı. Direkt yapıştırmak istiyorum. Kinetik enerji eşittir P kare bölü 2m'dir. Arkadaşlar bunu kullanacağız. O zaman arkadaşlar zaten her tarafta kütle aynı olduğu için bunu dikkate almayın. Bir cismin momentumu enerjinin kareköküyle nasıl orantılı? Doğru. E iken momentumu P ise 5E iken kök 5P kadardır. Cevap şıkkı arkadaşlar ne oluyor? Ceyhan oluyor. Peki devam edelim. 13. sorumuz arkadaşlar 13. sorumuz bir fotoelektrik veya modern fizik sorusu. Eşik dalga boyu 6200 angstrom olan katot metaline dalga boyu 1550 olan fotonlar düşürülür. Buna göre metalden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjileri kaç elektron volt olur? Şeklini çizelim arkadaşlar. Fotosel tüpünde arkadaşlar burada katot, öbür tarafta anot var. Bu devreyi böyle bağladım ve arkadaşlar elektronların buraya bir bağlama enerjisi, o anda buna gelen bir foton var. Gelen fotonun enerjisini şöyle buluyorduk. Enerji eşittir foton HC bölü neydi? Lambda. Peki HC'yi yazdık. 12.400 12.400 bölü, peki gelen ışığın dalga boyu ne kadardı? 1550. Arkadaşlar 12.400'ü 1550'ye bölürsem gelen fotonların enerjisi 8 eV 8 elektron volt olur. Peki elektronların eşik enerjisi E0 ile gösteriliyordu. O da aynı HC bölü lambda formülünden bulunur. HC 12.400 elektron volt angstrom derece bölü, peki eşik dalga boyu neydi? 6200'dü. 12.400'ü 6200'e bölürsem 2 elektron volt olur. Arkadaşlar gelen 8 elektron volt, metalin eşik enerjisi 2 elektron voltsa aralarındaki fark kadar bir kinetik enerjiyle gider. Arkadaşlar burada denklemi yazalım. Kinetik enerji eşittir. Gelen fotonların enerjisi eksi metalin eşik enerjisi. 8'den 2 çıkarılınca 6 elektron volt elektronların maksimum kinetik enerjisi olur. Evet ve son sorumuza geldi sıra arkadaşlar. Son sorumuz bir görüntüleme tekniğiyle ilgili bir soru. 1, 2, 3 yargıları verilmiş. Yukarıda verilen cihazların hangilerinde görüntüleme yapılırken X ışınları yani zararlı ışınlar kullanılır? Arkadaşlar röntgen ışınlarında X ışınları kullanılır. Birinci ifade doğru. X ışın röntgen cihazında X ışınlarından faydalanılır. Doğru. Bilgisayarlı tomografi de arkadaşlar zararlı. Bunda da X ışınları kullanılır. Doğru. Peki termal kameralarda arkadaşlar termal kameralarda kızılötesi ışınlar kullanılır. Bu yanlıştır. Cevap şıkkı burada ne oluyor? 1 ve 2 Denizli'dir. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.